Şimdi arkadaşlar tünel sorularının mantığını anlatıyorum. Tren tünel. Şimdi bu bizim trenimiz, tamam mı? Tren bu. Bu da tünel. Şimdi bak, bu tren tünele girdi. Tamam bak şimdi girdi. Şimdi dikkat edin. Şoför tünelden çıktı bak. Şoför tünelden çıktı. Şoföre soruyorsun neredesin? Tünelin dışındayım diyor değil mi? Ama arka taraftaki yolcu nerede? Bak hala bulmakta bile zorlanıyorum.
İçeride.
Bak hala tünele girmemiş. Tünele. İçeriği bırak. Bak daha tünele girmemiş.
Doğru.
O yüzden bu tünel tren sorularında tünelin boyu önemli, trenin boyu da önemli. Ama bu basit bir şey olsaydı, mesela şöyle bir şey olsaydı, örnek veriyorum. Bu çıktı mesela buradan. Şoför de çıktım derdi, diğeri de çıktım derdi. Ama tren uzun olduğu için şoförün çıkması yetmiyor. Arkadaki yolcuyu da baz alıyorsun. O yüzden burada yolu hesaplarken tünel, trenin boyu artı tünelin boyu yapıyorsunuz. Bu farkın sebebi ne? Arkadaki adamla öndeki adamın duygularının farklı olması. Bu kadar. Yeter.
Hı hı.